Ama enteresan başka bir gelişme var Dışişleri'nde, bir de onu vereyim isterseniz. Dışişleri Bakanlığı'nda bir FETÖ operasyonu yapıldı. Uzun zamandır Dışişleri Bakanlığı'nın içerisinde birçok FETÖ iltisaklı ismin bulunduğu, bunlara ilişkin hiçbir operasyon yapılmadığı şikayetleri dillendiriliyordu. Ve anlaşılan bu o kadar artık ayyuka çıktı ki bir operasyon gerçekleşti. Bugün gazetemizin haberlerinden biri AK Parti'nin monşerleri diye başlık atmış gazetemiz. AK Parti'nin monşerleri Silivri'ye gönderildi. Bildiğiniz tutuklandılar. Dışişleri ve Almanya'daki Türk Başkonsolosluklarında deprem. Deprem deprem üstüne sabahtan beri anlatıyoruz. Dışişleri personelinin yüz otuz ikisi FETÖ'cü çıkmış. yüz otuz iki kişiden bahsediyoruz, öyle üç beş falan değil. Frankfurt eski başkonsolosu, Münster başkonsolosuyla Tel Aviv Maslahat Güzarı tutuklanıp Silivri'ye gönderilmiş. üç temsilci ve yüz otuz iki personel. FETÖ'nün dışişleri yapılanmasında kripto FETÖ'cüler MİT'in operasyonuyla, yani Milli İstihbarat Teşkilatımızın operasyonuyla ortaya çıkmış. yüz otuz iki kişi tespit edilmiş, altmış dördü hakkında gözaltı ve tutuklama kararı verilmiş ve bu üç isimle beraber hepsi Silivri'ye gönderilmiş. Hani casus aranıyor ya, casus. Vallahi işte görüyorsunuz, MİT'in operasyonuyla üç kripto FETÖ'cü ve yüz otuz iki dışişleri personeli. Aranan casus bakanlıktaymış meğerse. MİT olmasa bu isimler nasıl belirlenip nasıl e, anlaşılıp Silivri'ye tutuklanarak gönderilecekti onu da bilmiyorum. Casus demişken o zaman isterseniz İmamoğlu'na yönelik casusluk dosyasının bir başka sayfasını açalım. Bu beyefendi e, FETÖ'yle, İngiltere istihbarat birimleriyle, Amerika'yla ve en nihayetinde Zekeriya Öz'le bile iltisakı olan, iletişimi olan bir kişi Hüseyin Gün. Kim bu casus?
Casusluk iddiaları, tanık ifadeleri, siyasi bağlantılar. Casusluk soruşturmasının itirafçısı Hüseyin Gün'ün ajandalarında yok yok. Ama soruşturma Ekrem İmamoğlu üzerinden yürüyor.
Bu millet sizi bu güzel cumhuriyet tarihinden silip atacak.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Almanya'da doğan, eğitimini İngiltere'de tamamlayan Hüseyin Gün, Cenevre ve Londra'da uluslararası şirketlerde çalıştı. iki bin dört yılında bir konferansta Seher Alaçam'la tanıştı. İkili bir süre sonra bir yatırım firması kurdu. Barış Terkoğlu'nun kaleme aldığı yazıya göre Gün, Alaçam'ı manevi annesi olarak tanımlıyor. Kurdukları şirket iki bin on iki yılına kadar ayakta kaldı. Hüseyin Gün daha sonra teknoloji yatırımlarına yöneldi. Seher Alaçam ve Latif Aral Aliş'le çeşitli ortaklıklar kurdu. Gün'ün ifadesinde aile dostum ve birlikte şirket kurduk dediği Aliş, sarsılmaz savunmanın sahibi. Hürkuş, Hürjet ve Kaan gibi projelerde devletle birlikte çalışıyor.
Hüseyin Gün İstanbul'da Seher Alaçam'ın evinde kalıyordu. Alaçam iki bin yirmi iki yılında evinin havuzunda ölü bulundu. Hüseyin Gün, Alaçam'ın ölümünün ardından iki bin yirmi dörde kadar o evde yaşadı. Hüseyin Gün'ü ihbar eden kişinin ise Seher Alaçam'ın öz oğlu Ümit Alaçam olduğu ortaya çıktı. Alaçam iki Mart iki bin yirmi beşte yüz on ikiyi aradı, Hüseyin Gün'ü yabancı istihbarat servislerine çalışıyor diyerek ihbar etti. Hüseyin Gün bu ihbardan dört ay sonra gözaltına alındı. Emniyetteki ilk ifadesinde Seher Alaçam'ın kendisini öz oğlundan daha çok sevdiğini, bu nedenle de Ümit Alaçam'ın kendisine düşmanlık beslediğini öne sürdü. Tüm bunlar yaşanırken Gün'ün şoförü de ifadeye çağrıldı. Şoför iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde iki kez bankadan para çekip Merdan Yanardağ'a götürdüğünü söyledi. Yanardağ ve Gün bu iddiayı yalanladı. dört Temmuz'da ifade verdikten sonra tutuklanan Gün'le Merdan Yanardağ arasında geçtiği iddia edilen yazışmalarda Hüseyin Gün'ün çoğunlukla C H P'den şikayet ettiği, Yanardağ'ın ise teşekkür içerikli kısa cevaplar verdiği görüldü. Ekrem İmamoğlu ve Necati Özkan'ın casusluk soruşturmasına dahil edilmesi ise Hüseyin Gün'ün etkin pişmanlıktan faydalanmak istemesiyle oldu. iki yüz altmış iki sayfalık yeni bir ifade verdi. iki bin on dokuzda iptal edilen seçim sonrasında İstanbul verileri üzerine çalışma yaptığını, tekrarlanan seçimde İmamoğlu'nun kazanması için çalıştığını öne sürdü. İmamoğlu tebrik ziyaretinde çekilen tek bir fotoğraf karesi nedeniyle siyasal casuslukla suçlanıyor. C H P Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel ise İngiltere Başbakanı'na bu kişinin M I altı personeli olup olmadığını soracak mısınız diye sorarak meclise önerge verdi.